Kimde hakkım varsa haram eyledim. Bu kanalda bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikle abone oluyorsunuz. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bil, mevki, makam fark etmez. Hak, haktır. Emelin, imtihan, dünya fanidir. Cihandan gördüm niyetin nedir? Kimden hakkım varsa haram eyledim. Kul bilmese Halık biliyor, bildim. Kervan devran yürür ya nasip derim. Varsa amelden hesap görünür. Kimden hakkım varsa haram eyledim. Gökçeoğlu dili sussa yazıyor. Gönülden sevdaya derdini yazar. Benim de kuyumu kazanlar vardır. Kimden hakkım varsa haram eyledim.